Gel buraya gel. Gel senin burayı temizleyeyim. Küçük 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 küçük. Sen ne kadar güzelsin böyle. Sen ne kadar güzelsin böyle. Dur ben seni böyle temizleyeyim. Tamam. Gel sen de. Gel. Gel şuna bak. Şuna şuna şuna. Gözleri mavi bunun. Bakayım gözlerine senin. Bakayım gözlerine. Bak gözleri mavi. Dur bir dakika. Şunu da temizleyeyim. Tamam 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 bağırma. Tamam tamam. Seni de temizleyeceğim. Gel sen buraya gel. Ya senin gözlerin kapanmış. Ben buna sonradan merhem süreceğim. İnşallah bu da iyileşir. Gel gel kardeşleri, bak büyümüşler. Bak büyümüşler. Bak büyümüşler. Maya'nın çocukları. Bak ne güzel olmuşlar. Adam eşek kadar olmuşlar. He? Sen ne bağırıyorsun lan ha? Ne bağırıyorsun? Sanki ben seni yiyeceğim. Senin o mavi gözlerini yiyeceğim ben. He? Masmavi gözlere bak. <laughs> Yakından çekelim bunu. Biraz yakınlaştır, gözlerine baksınlar. Bak gözleri ne kadar masmavi. Ama bu tek mavi. Diğerlerinin gözleri mavi değil sanırım, sarı. Bu mavi gözleri artık dişi midir erkek midir daha bakmadım ona. Değil mi? Hani mavilim? Bak bu çok güzel. Bak mavili. Gel gel. Gel gel. Gel mavilim benim. Gel. Bakın arkadaşlar bunun gözlerine. Masmavi gözleri var bunun. Belki buradan belli olmuyor ama bu büyüdüğü zaman çok güzel olacak. Hadi bay bay.